Evet, merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün enteresan bir oyun. Ve her zamanki gibi ben bir şey diyeceğim.
<laughs> Bugün zıpçırıklı oyunlar.
Ha, şşt, şşt.
Zıpçırık, zıpçırık, zıpçırık.
Bir defa ben gidip hemen her şeyimi almam.
Zıpçırık, zıpçırık.
Bunu da ilk defa deniyorum arkadaşlar.
Zıpçırık. Bak şimdi ben şuraya atıyorum kuzu.
Ne atıyorsun?
Bir dakika şimdi ben şuraya atıyorum.
Bak ben bir şey soracağım. Ben şey yapabiliyor muyum şimdi?
Ne oluyor bu şimdi?
Şunu ben bir sıkamıyor muyum?
Bir dakika kuzu, şuna bir bas. Buna bas. Sen şunu tut.
Ha. Neyi? Bunu mu?
Şunu.
Nasıl tutacağım?
Bir dakika şimdi şunu da mı tutuyorsun? Ha. Bunu da tutuyorsun, tamam mı?
Ha, bundan tamam.
Bir dakika dur.
<laughs>
<laughs> Dur. Bir dakika dur.
Ne yapıyorsun?
Bu niye bunu ne yapacağız şimdi? Ha, bu bir dakika, buna basmayacağız.
<laughs> Yavrum ne yapıyorsun?
Sen şunu bir tutmayı denesene.
Tamam ben tutamıyorum ama bunu.
Bir dakika şimdi.
<laughs> Bir şeyler söyleyeyim.
Şu var ya. Bak tuttun şu anda. Şunu da basılı tutacaksın.
Oo, tamam tamam.
Tamam mı? Geri git bakayım. Basılı tut. Bir dakika onu bir tut bir.
Tamam geldim.
Heh.
Tuttum.
Hareket et şimdi. Heh.
Gitmiyor. Gitmiyor.
Dur bir dakika dur. Bunu bırakmak buymuş. Ha bu geliyormuş. Dur.
Ha tamam sen getirdin gibi.
Yürü sen şimdi. Git oradan.
Bıraksana ya. İbrahim bırakmıyor kız, bırak. Şşş.
Dur. Şeye bak. Ha.
Tamam tamam.
Git sen zıpla şimdi onun üstüne.
Hop.
Karşıya. <laughs>
Paracıkları, paracıklar, paracıklar.
Zıpla üstte. Bak orada yol var.
Şurada mı?
Ha.
Dur biraz geri geleyim. Şöyle. Koş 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 koş. Hop. Ya işte bu ya.
Zıpla. Tamam dur bekle.
İşte.
Beni bekle.
Tamam.
Ben kaldım.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Ben ne yapacağım?
Seferim.
Ha ben bunu buraya bağladım tamam.
Tamam hadi. Hadi. Kızım çok zevkli ya. Ya ben seni niye bekliyorum? Ben gidiyorum.
Dur dur bekle. Kocanı be.
Tabii işine gelmiyor değil mi?
Ha bak şimdi buraya yaratıklar gelince ne yapacaksın?
Değil mi? Hani yaratıklar yok ki.
Şunu vurmayı denesene. Ha bak bunu ben böyle çekiyormuş.
Tamam. Ben gidip alayım alayım aldım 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 aldım. Yavrum yavrum.
Dur orada şimdi. Burada bir şey var kuzum. Gel bakayım buraya.
Beni orada bırakma. Beni burada bırakma.
Gir.
Bak kapıyı üstüme niye kapattın?
<laughs>
Kalacağım orada.
Dur. Ben kalıyorum içeride.
Dur ben gelim şurada tutayım kapıyı. Tuttum.
Dur bir dakika dur. Bekle.
Aa, kapı üstüme kapandı.
Dur.
Şşş.
Ben bu kapıyı niye böyle yapıyorum?
Bağla bağla şu ağaca bağlasana yavrum. Ne kadar beceriksizsin ya.
Ağaca bağlama oluyor mu ya?
Dönder. Çevir çevir çevir. Bir kat daha çevir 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 çevir.
Ulan mantığa bak. Ulan hiç böyle bir mantık görmemiştim.
Çevir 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 çevir. Oh.
<laughs> Sen neyi tutuyorsun lan orada?
Ben de orada sen kapıyı geri çekiyorum.
<laughs>
Kapıyı yüzüme kapattın, farkında mısın?
Dur.
Dur ben belki benim bir şey yapmam lazım arkadan. Ha ben işte ne yapıyorum?
Bir dakika bu şimdi ben ipi mi salıyorum böyle? Ha yok kuzu dur.
Ben oralarda uçuyorum ya.
<laughs> Bekle.
Giremedim içeriye.
Yavrum.
Kızı az bir dakika dur bir.
Tamam ya. Ben de geri çıkayım ya. Gelim şuradan. Belki sana yardım ederim.
Dur. Dur dur sen gelme. Lan zaten birimiz içeri girmiş. Niye çıktın oradan? <laughs>
Tamam ya, ben geri giderim. Ya. Oralar tam iyice bağla ya.
Bekle.
Bak ben orada bir şeyler yiyecek. Bak şimdi. Bak orada diyor kapıda bir şey yap diyor.
Dur bekle. Bekle.
İyice bağla.
Bekle. Heh.
Hah.
Tamam.
Koş koş koş.
Yürü. Ulan kuzu var ya. Böyle taktikler.
Ana. O ne ya?
Papağan. Papağan uranyum yiyor.
Ana.
<laughs>
Vallahi billahi. Şşt, kuş öldürmesene ya.
Dur bir kızım, kuşu kaçırıyorum. Uranyum yiyip de zehirlenmesin.
E ben neredeyim? Ben neredeyim?
Dur bakayım şimdi. Bir dakika.
Sen böyle bir sürü şeyler alıyorsun. Ben bir şey alamıyorum. Bana yazık.
Ben almıyorum kuzum. Bir şey almadım şu an.
İbrahim bu oyun çok zevkliymiş ya.
Bence de.
Aa.
Bir dakika şimdi.
Ha.
Bura açıldı mı? Ha bura açıldı kuzum.
E ben neredeyim?
Dur bekle dur. Gel sen yanıma gel. Buradasın sen.
Ha tamam.
Gel şimdi.
Oo.
Bir dakika dur. Karakteri değiştirelim şimdi dur.
<laughs> Tamam.
Ben şu olacağım. Sen de bu ol. Ha.
Ama o zaman hangimiz hangimiz karıştırırız ya.
Karışmayız karışmayız. Az önce de aynıydı.
Karıştırmayız.
Ben beyazdım. Sen siyahtın.
Ha. Tamam işte. Beni geri başka renk yapsana.
Şu an üçüncü şeydeyiz, tamam mı?
Ha.
Burayı fethedeceğiz. Oyunu şimdi biraz bir bölümlerin bazı yerlerine gittik çünkü öğrenmemiz gerekiyordu, etmemiz gerekiyordu.
Hadi canım. Ben gitmedim.
Sen gitmedin ama benim oyunu anlamam için gereken şeyler bunlardı.
<laughs> Ben görmedim.
Gittim.
Oo, oyunu biliyorsun yani.
Bir çok biliyoruz. Kapının ağzına ne hale geldik?
<laughs> O ne?
Aa, büyücü kuzu bu. İyi de bir dakika.
Uzak durmak. Aa! Klonlandı. İbrahim tosbağalar geziyor.
Sen şimdi sen şusun.
İbrahim tosbağalara baksana.
Gel. Gel bak.
Tosbağalara bak. Ha ben o muyum?
Bir dakika dur. Aa bak. Biz bunları alıyoruz. Bak.
Hop.
Aa bak ben bunları böyle tutup böyle atabiliyorum.
Hop. Hop. Lay. Şş, şş, şş.
<laughs>
<laughs> Ya şuna bir şey diyeceğim.
Bir dakika dur dur.
Şunu it. Bunu nasıl itebiliyorum? Bence şunu itelim, ileriye gidelim.
Ha dur bak şimdi kuzu ben bir dakika bak.
Ha.
Bir dakika şimdi.
Senin ayrı bir gücün mü var?
Hayır senin de var.
Ben niye üstüne oturamıyorum? Tamam ben de şöyle gideyim. Ama bak ben üstüne çıkamıyorum. Bana çok sefil.
Bir dakika biz buradan buraya zıplayamıyor muyuz ya?
Ha. Bak yine düştüm. Ha ha ha. Tamam.
Bir dakika dur şimdi. Ben şunu ne yapayım biliyor musun? Ben şunu tutayım.
Bence üst üste koy sen bunları. Aa, ben suyun içine gitmişim ya.
Gel buraya.
<laughs> Yavrum.
Gel.
Deniz de mis.
Gel bak şimdi bunu buraya ayarlayacağım, tamam mı?
Benim niye böyle güçlerim yok?
Gel. Var var sen şu anda kullanmıyorsun. Tuşa bassan sen de kullanacaksın ama şimdi bozma dur. Gel.
Ya burada bir şey yokmuş zaten. Gel gel.
Aa, gidemiyorum.
Gel gel.
Gidemiyorum.
Mesela ben şimdi bunu böyle tuttum.
Aa, hamak var burada. Yatalım. Yatalım, yatalım, yatalım.
Ulan arkadaş. Az gel, aman oyunu anlamaya çalışıyoruz burada.
<laughs> Tamam. Ay İbrahim, bu çok zevkli yavrum.
<laughs> Biz oyunu zıplamak için.
<laughs>
Dur kızım şimdi bir dakika mantık yürüteceğiz burada.
Ben niye bir şeyler uçuramıyorum ya?
Ha bak.
Aha! Bak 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 bak. Bak bak bak.
Ne yapacağım bakayım çok merak ediyorum. <laughs> Deli ya.
<laughs> Oo!
Dur şimdi elimdekini alayım şimdi. Ben aldım kızı onu, tamam mı?
Sen niye şeylerimi çalıyorsun ya?
Dur bekle. Bir tane daha çıkarsın ondan.
Oo.
Çıkar bir tane daha.
Al.
Ver bakayım.
Çıkarttım.
Ver bakayım. Bir dakika, versene. Kız versene.
Al işte.
Dur. Alamıyorum ki.
Niye?
Sen atman. Aha attım tamam. O ne ya?
Daha çok bozdun. Aa!
Ha tamam. Dur bekle.
Aha tamam.
Yürü. Çıkabildin mi?
Aa, düştüm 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 düştüm. Dur bekle, çıkacağım.
Dur.
Çıkamadım, çıkamadım.
Gel.
Ben aşağıda kaldım ya. Ben aşağıda kaldım.
Dur bir dakika dur. Bir dakika dur. Tamam bir dakika dur. Şunu da koyayım şuraya. Daha fazla çıkmıyor mu bura? Acaba bir dakika.
Şimdi gel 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 gel.
Bura. Ha dur bak şimdi bir dakika dur.
Kafamı çarptı.
Bekle.
Ben ezildim.
Dur bekle.
Ben ezildim.
Sen şimdi şuraya çık. Buraya çık.
Oh, çıkamıyorum ya. Niye böyle?
Al geriden gelip de sıçrasana. Dibinden çıkamazsın.
Koş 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 koş.
Hı, tamam.
Tamamdır. Hadi beni yukarı kaldır.
Bir dakika burada bir terslik var. Dur dur kız ne yaptın? <laughs>
<laughs> O niye çıktı bilmem.
Bırak onu bir. At onu. Şimdi dur bir dakika. Mantık yürüteceğiz tamam mı? Şimdi dur. Şunu şuraya koysak bu ne oluyor? Şunu şuradan bir al.
Lay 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 lay.
Şunu şuraya koy.
Lay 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 lay. Lay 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 lay.
Dur bir tane.
Çıkar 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 çıkar.
Ha.
Hop. Ah işte bu, işte bu, işte bu.
Bekle.
Ben git çıktım.
Bekle. Yol mu seçeceğiz? Birinci buton, üçüncü buton.
Ay ne kadar güzel gözüküyor.
F. F'ye bastım.
F'ye bastım da o bizi çökertecek yavrum. Manyak böyle uzak dur benden.
Kızım bir dakika sen buraya gel.
Tamam. Geldim.
Ben şimdi aha bak kırıyorum gördün mü? Böyle vuruyorum kırıyorum. Gel. Kırdım burayı gel.
Ha, yol mu açtın bize?
Gel denize gidiyoruz gel.
Hii, aha.
Çok güzelmiş kız gel yüzelim.
İbrahim ben gitmiyorum. Ben neredeyim? İbrahim ben neredeyim?
Gel yanımda.
Aa, denize bak.
Bak beni kaybedersen şuna bas.
Tamam.
Tamam bekle bir dakika. Bastın mı bak?
Ona bastınca bana şey çıkarttı.
Şuna bas.
Ha, tamam.
Tamam.
Ha.
Bekle şimdi.
Paracıklar, paracıklar. Ben paracıkları alayım. Paracıklarımı alma ya.
Gel. Ulan inşallah düşman düşman çıkmaz. Şu an dövüşmeyi bilmiyoruz. Kız nereye gittin sen? Ulan bilmeden her yere giriyorsun. <laughs>
Aa, benim o. Benim o.
Dur bir saniye dur.
Benim o diyorsam.
Şu anda hiçbir şey yok. Benim senin bir şeyin yok ha.
Bak kuzu bak.
Lay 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 lay.
Allah ben aşağı düştüm.
Lay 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 lay.
Ben nasıl geleceğim yanına?
<laughs> İbrahim oralarda bir şeyler. Fıçılar dolusu.
Kız ben düştüm, bana gel.
Ya ben sana niye geleyim? Sen benim yanıma gel.
Buraya gel, şuraya gel. Heh.
Tamam geldim. Beni karanlık odalara itiyorsun sen.
Gel gel, geminin altındayız oğlum, gel.
Ay biraz önce buradaki bütün paracıkları topladık ya.
Gel şimdi şuraya doğru gel.
Ah, ah.
Mantık ne? Şu anda ne yapmaya çalışıyorum? Aha.
Anam şeyin içine düştüm.
Fıçımız.
İbrahim ne diyeceğim şey. Hadi gidelim. Oh.
Sen nasıl geçtin kız oraya?
Ben geçerim. Ben öğrendim. Bu oyun çok zevkli. Oh! Dur. Aha aha.
Bir dakika dur, burada F'ye basacağım.
Hı.
Ha dur bekle. Çık şunun üstüne. Zıpla. Sen bayağı iyi sıçrıyorsun ha.
Ya işte ben var ya işte.
Ulan ben sıçrayamıyorum senin gibi.
Kafam sıkıştı köşeye.
Az kız beni bekle beni.
Çok şiddetli. Çok şiddetli.
Ben buradan sıçrar geçerim bence.
Aha.
Vallahi geçtim.
Sen sıçrarsan ben de sıçrarım.
Sıra sen. Gel gel.
Geliyorum. Bekle. Ya!
Nasıl lan? <laughs> Gel.
Paracığı da aldım. Lay lay lay.
Gel.
Lay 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 lay.
Mantığı sevdim ha burada. Gel gel ben geçeceğim. Bas. Ha. Tamam bekle. Dur bekle şimdi. Bir dakika dur. Bir dakika tab'dan neleri atabileceğimi biliyorum.
<laughs> Ben gideyim şu paraları alayım. Sen oralarda gezin dur yavrum.
Ne?
Ben paracıkları alayım da.
Tamam ben geldim, dur bakayım. Bekle.
Ya bu çok zevkliymiş ya.
Bir dakika. Aha.
Aa, köprü.
Ben şimdi dur. Köprüyü yapacağım şimdi. Geç sen.
Tamam yap.
Vay be çok zevkli ha.
Aynen ya, bu eğlenceli mi? Aa, içeride bir şeyler var. Dur.
Kutu çıkar. Kutu çıkar.
Ha? Çıkarttım.
Az aşağı gel. Heh.
Ha.
Bırak kutuyu, at yere. Kafama atma. Heh.
Al sana.
Kaç oradan. Bekle. Çık oradan.
Tamam. Kır. Kır. Vur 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 vur. Vur.
Kıramıyorum.
Vur vur vur. İyice vur. Adamın kafası. Vur.
Yok kuzu, bu kırılan bir şey değil demek.
O zaman içeri girelim.
Gel bakayım. Bir dakika, şuradan bir şey yapabiliyor muyuz? Ha burada kırmızı bir şey var. Bak gel. F.
Bak, içeride ama bir şeyler var.
F.
İbrahim bak görüyor musun? Bak içeride paracıklar var.
F'ye basacağım. Aa gel gel bak. Bak şimdi. Ne yapacağız biliyor musun? Ben şimdi bunu buraya koyacağım.
Tamam. Ben niye uçuramıyorum bunu ya?
Sen de uçurabiliyorsun da sen şu anda tam olarak uçuramıyorsun.
Aa bak ben açtım kapıyı. Sen geç oradan.
Ben geçerse sen nasıl geçeceksin?
Ben nasıl geçeceğim? O zaman ben de geçeyim.
Kız dur dur.
<laughs>
Az oraya geç. Sen geç. Ben bunu şimdi ne yapacağım ben buldum. Dur. Bekle sen.
Tamam. Aa tamam ben gidiyorum.
Bekle. Tamam. Girdin mi?
Gel girdim gel.
Tamam. Dur bakayım şimdi.
Aha, başka bir hazine. Oh. Fit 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 fit. Şu paracıkları alma ya. O paralar benim ya.
Kuzum ikimizin parası ya bu.
Hayır, ikimizin niye? Tamam sen alıyorsun hep ama ya benim bilmem olsun.
İkimizin parası. Gerçekten ikimizin parası.
Gerçekten mi?
Evet. Kasa çıkart.
Kasa nerede?
Kasa çıkart.
Nasıl? Ha tamam. Hep kasaları ben çıkarıyorum. Sen niye hiçbir kasa çıkartmıyorsun ya?
Yavrum ailede bir şey oluyor işte. Birbirine bağlayıcı oluyor. Bırak. Bıraksana.
Bıraktım. Niye bırakmıyorum? Aa, bıraktım.
Heh, tamam. Şimdi dur bir dakika.
Ne yapacaksın buna?
Ne yapacağım biliyor musun?
Ha. Anam orayı kırıyorsun.
Allah.
Dur.
Dur bekle.
Orayı kırıp yukarıya mı aşağı şey? Aa, bizi yukarı çekecek.
Bak şimdi bu yukarı çıkacak ama bu ağırlık buna yetmiyor bence.
Ha. Al bir tane daha çıkarayım. Al.
Ama yok, o aynı şey işte.
Ah, kafama düştü.
Bir dakika dur. Aa dur dur, buna koyacağız.
Ha, bizi yukarı çıkaracak.
Sen bir çık bakayım oradan. Git bakayım diğer tarafa.
İbrahim ben aşağılara gittim. Aha burada çok paralar var.
Tamam dur bekle, sen bana ışınlanabilirsin.
Burada çok paralar var. Işınlanmak <laughs> istemiyorum.
Oraya girebiliyor muyum ya?
Gidemiyorum. Gitmiyor.
Ben girdim oraya.
Bak gene gitti paraları aldı ya.
Kız ikimizin parası.
Olsun, ben almak istiyorum.
Az şuraya gel.
Ben neredeyim ya?
Sen üst kattasın. Tamam orada dur. Tamam mı? Irgan mı? Bekle. Şuradan hemen zıpla. Zıpla, üste zıpla.
Hoppa.
Ben nasıl geleceğim?
Ben bilmem. Beni ilgilendirmez.
Sen de gidemiyorsun ki. <laughs> Kutu çık.
Ya.
Kutu çıkar.
Ya bir kutu istiyor ya. Al.
Bekle bekle, sen orada bekle. Tamam şimdi bak. Şimdi gördün mü bak. Kocan ne kadar akıllı bak.
Oo.
Hoppa. Gördün mü?
Gittim. Oo. Ay çok güzel bir yer ya.
Her ne kadar paracı da olsan da karımsın.
Ama niye paracıklarımı alıyorsun?
Şu soğuk mu üflüyor ya? Şu şey klimaya bir baksana.
Zatürre olacağız. Az hastayız ya. Senin boğazın benim karnım.
Nerede şey? Klima.
Diyecekler ki sonra ablanın hastalığı hiç bitmiyor.
Bak bir şey yap. Bu niye ısınmadı ya? Sıcak üflüyor mu şu anda?
Ne bileyim. Hayır, soğuk ya. İbrahim bu bir şeyler anlatıyor.
Ama şu an doğru da bu. Neyse ısınsın birazcık. Tamam bunu geçiyoruz şimdi.
Bu gayet de zevkliymiş ha. Bir de oynaması da çok kolay.
Bence çok zevkli.
Aa, bu ne?
Şimdi dur. Bekle bakayım. Ha bak bura açıldı. Gel. Büyük yere gidiyoruz. Şimdi dur. 3 yap.
Ben 3 yapamam.
Şuna basacaksın. Buna.
Ha.
Bu. R. Evet. 4. bölüme geldik.
Aa, kaç bölüm var? Bir şey diyeceğim, kaç bölüm var?
Bir sürü, bir sürü bölüm vardır ya.
Hadi ya. Sen kaç bölüme kadar geldin? Çok bölüme kadar gelebildin mi?
Ben bir bölüm oynadım ya.
Ya bir şey soracağım. Hem sen benim niye koltuğumu aldın? Ben sandalyede <laughs> oturamıyorum. Çok gıcıksın ha. Çok gıcıksın yani.
Arkada koltuk var. İstersen alabilirsin.
Hayır.
Şimdi kuzu dövüş. Bak.
<laughs> Koltuk.
Dövüş.
Arkadaşlar Seyfettin'in gözü kör olsun.
Bak kuzu şimdi zıpla.
Dur.
Bak şimdi havadayken zıplamaya basılı tut. Zıpla. Havadayken zıplamaya basılı tut. <laughs> Bak.
Oo, gördüm.
Yuhu.
Oo.
Bak böyle dövüşüyorsun. Şuna basınca sen de dövüşüyorsun, tamam mı?
Hadi.
Hı. Bu ne ya?
Çekilin, çekilin, çekilin.
Kuzum kaza geçti.
<laughs>
Bekle. Uçarak süzülerek git.
Ha, dur geliyorum. Ruhum. <laughs>
Kaza geçti.
Ruhum. İbrahim ben yokum. Ben gene kayboldum ha.
Heh, gel. Sen başka bir şey oldun ya.
Evet ya, niye ben öyle oldum?
Gel gel. Sen büyücü oldun gel. Ya şuna basınca sen büyücülükten çıkıyor mu? Çıktın. Gel.
İbrahim bir şey diyeceğim. Uçmuyor bu.
Gel yanıma gel. Sen buraya gel. Bak ben buradayım. Gel buraya.
Arkada ne yapacağız ki? Gidiş yeri orada değil mi?
Gel gel. Şurada bir şey var.
Bak yine gitti paracıkları aldın ha, gördüm yani. Bak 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 bak.
Bana ışınlan. <laughs>
Ya ben anca bana ışınlanma, sen beni takip et. Ben seni niye takip ediyorum hep ya?
Kız yanacaksın. Bak arkada da bir şey.
Bana bir şeyler oluyor. Bana bir şeyler oluyor.
Bir dakika dur. Şurada bir şey var bak. Ben şuna gideceğim. Sen neredesin?
Ben bilmem, ben nerede olduğumu bilmiyorum ki.
Öldün değil mi?
<laughs> Ben çok sinirliyim şu ara.
<laughs>
<laughs> Delirdim.
Gel. Gel bana gel. Kuzu ne yapıyorsun ya?
<laughs> Bekle.
<laughs> Bak.
Oo.
Heh, tamam.
Oo.
Gel şimdi. Bir dakika dur. Bir dakika dur.
<laughs> Sokmayayım.
Ben de geliyorum.
Galiba öldüm. Bu titredi <laughs> İbrahim.
Bu sefer ben de öldüm. Bir dakika dur bir dakika.
Aha. Neyse ki bunu dirilmiş.
Bu sen misin?
Ben... Evet bu benim. Ben yaşıyorum.
Dur bekle sakın ölme. Bekle. Sakın ölme. Bekle.
Ya bu çok zevkliymiş ya.
Az bana gel. Şuraya gel bir. Ulan bölüm sana kalmasın. Geçemeyiz yoksa.
Seni geçemeyiz ve kurban olsan bana.
Tamam bekle. Şimdi şöyle.
Seni dirilttim.
Şu ol. Şuna bas. Okçu ol. Ha. Tamam bak şimdi. Şuna var ya.
Ha.
Yani sen neyle tıklıyorsun buna? Bununla. Bununla mı? Hangisiydi? Yok. Başka bir şey tuttum. Şunu tutacaksın. Ben tuttum bak. Sallanıyorum. Hadi gel.
Ben nasıl sallanacağım?
Gelsin ona doğru gel.
Ha?
Yuvar şey.
Oo.
Kuzum dur.
<laughs>
<laughs> İlk başta bir şey bir ok at be.
Oku atamadım ki az önce. Ya var ya ne güzel ha, görüyor musun? Bak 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 doğuşuma bak yavrum, doğuşum bile asaletli.
Doğamıyorsun ama kuzum.
Niye doğ? Gelsene buraya, beni doğursana. Ben biraz önce senin doğmana yardımcı oldum.
Gel. Doğdum.
Tamam doğ.
Bir dakika dur bekle. Belki de buradan değildir ama. Gel. Ta kuzu şuralara gideceğiz.
İbrahim bu bir şey sıkmıyor ya.
Gel.
Ha tamam.
Kuzum bir dakika ya.
Ha şundan sıkıyor.
Aha işte.
Tamam.
Haydi.
Hop.
Allah. Kuzum ben öldüm ya. Kuzum ikimiz beraber ölmeyelim. <laughs> Dur nereye gidiyorsun? Abi bir dakika bir gideceğimiz yeri bir anlayalım.
Ay!
İbrahim çok iğrenç bu.
Ama az bir dakika dur. Mantık yürüteceğiz tamam mı? Yürü. Kuzu biz birisini kurtarmaya gidiyoruz ha. Bu kurtarma görevi.
<laughs> Ama çok zevkli kuzu ya. Ama hemen bitmesin.
<laughs>
Hemen biterse çok sıkıcı olur.
Hayır bitmiyor işte. Buradan şimdi böyle devam ediyoruz tamam mı? Bakayım ben.
Bayağı baksana yerler var değil mi?
Bu şatonun şeyini açtık. Ama bugünlük bu kadar yeter.
Bence de bugünlük bu kadar yeter.
Evet arkadaşlar. Yeni oyunumuzun yeni serisinin devam etmesini istiyorsanız çok beğeni yapın, çok yorum yapın.
Arkadaşlar çok zevkli bir oyun. Kesinlikle tavsiye ediyoruz. Biz çok eğlendik.
Aynen öyle. Ben de çok eğlendim. Hadi böyle böyle yapalım.
Aynen. Ben neredeyim ya ben? Oo.
Gel kuzu biz sana burada dövüşelim. Neredesin sen? Bir şey bakayım.
Ben coşmalardayım. <laughs> Bir şey bak. İbrahim bak bak. İbrahim bana bak. İbrahim bak bana bak.